Merhabalar. Zack Snyder'ın imzasını attığı Justice League yani Adalet Birliği filmi 18 Mart 2021 tarihinden itibaren HBO Max platformunda izleyicisiyle buluştu. Film çıktıktan kısa bir süre sonra oldukça olumlu eleştiri almayı ve beğenilmeyi başardı. Hatta ilk aldığı puanlar ile Christopher Nolan'ın unutulmaz filmi Batman Kara Şövalye'nin IMDb tahtını sarsmayı bile başardı. Film çok beğenildi. Özellikle efektler ve de Zack Snyder'ın tabiri caizse öldüğü sanılan bir seriyi yeniden dirilttiğine inanarak. Ancak olumsuz şeyler de yok değildi elbette. Örneğin filmin süresi. Zack Snyder'ın imzasını attığı Justice League'in süresi tamı tamına 4 saat. Tabii ki filmin bu kadar uzun süreli olması beraberinde sorunları da getirdi. Filmin tam 4 saat olması izleyicilerin Justice League'i parçalara ayırarak part part olarak izlemesine neden oldu. Biraz geçmişe dönecek ve filmin ilk tasarlandığı zamanlara bakacak olursak, Justice League'in esasen 4 bölümlük mini dizi olarak tasarlandığı ve daha sonra ise bu fikrin saf dışı kalarak projenin dizi yerine filme dönüştürüldüğü biliniyor. Peki bu durumun nedeni neydi? İşte merak ettiğimiz bu sorunun cevabını filmin yönetmeni Zack Snyder açıkladı. Sinema dünyasını takip edenlerin bildiği üzere DC evreninin tüm kahramanlarını bir araya getiren Justice League 2017 yılında gösterime girmişti. Bu filmin de yönetmeni Zack Snyder'dı. Ancak Zack Snyder daha sonra projeyi yarıda bırakmak zorunda kalınca proje Joss Whedon ve Warner Bros. İşbirliğiyle tamamlandı. Film tamamlandı tamamlanmasına. Lakin proje Snyder'ın hiç de istemediği bir hale getirilmişti. Film çıktıktan sonra aldığı eleştiriler ve olumsuz yorumlar da bunu kanıtlayan türden olmuştu. Sanırım bu proje yönetmen Zack Snyder'ın içinde öyle çok ukde kaldı ki geçtiğimiz yıl yeniden Warner Bros. İle anlaşma yaptığını ve tam 70 milyon dolarlık dev bir bütçeyle filmin ek sahneler eklenerek yeniden çekileceğini ve kurgulanacağını açıkladı. Ortaya çıkan yeni filmde biraz önce aktardığımız gibi 18 Mart 2021 tarihiyle izleyicisiyle buluştu. Yönetmen Zack Snyder, Justice League'in diziye dönüştürülmemesinin nedeni hakkında yaptığı açıklamada ise şu sözleri sarf etti. Açıkçası filmi 4 parçaya ayırmak, bir televizyon şovuna dönüştürmek ve bunun tüm anlaşmayı geçersiz kılıp kılmayacağı konusunda bir takım yasal durumlar vardı. Ben de bir şeye dönüşmek istemediğimi söyledim. Yasak bölgeye giriyormuşuz gibi geliyor ve bu çok kötü. Bırakalım bu film yasal durumlarla karşılaşmasın ve böylece 4 saatlik filme sadık kaldım. Zack Snyder'ın Justice League'inde DC evreninin tanınmış kahramanları The Flash, Superman, Batman, Cyborg, Wonder Woman, Aquaman ve Joker bir araya geliyor.
Filmin süresi tam 4 saat olmasına rağmen kendi içerisinde bölümlere ayrılmış durumda. Bu durumda bile filmin ilk başlarda mini dizi olarak planlandığının izleri bulunuyor sanki. Film Don't Count on It Batman, The Age of Heroes, Believe It Mother, Believe It Son, Change Machine, All the King's Horses ve Something Darker isimli toplam 6 bölümden oluşuyor. Jared Leto, Henry Cavill, Joe Manganiello, Ray Fisher ve Ben Affleck gibi isimlerle çekilen ek sahnelerin de eklendiği film yalnızca HBO Max platformu üzerinden izlenebilecek. Filmin süresi bana göre de gerçekten çok uzun ve izleyiciyi sıkan cinsten. İzlerken birer saatlik parçaları ayırarak izlemek daha az yorucu oluyor ve aldığınız keyfi arttırıyor. Ancak şöyle bir gerçek de var. 2021 yılı yapımı Justice League filmi, 2017 yılı yapımı Justice League filmine göre kat be kat başarılı olmuş. Keşke yönetmen Zack Snyder 2017 yılındaki projeden ayrılmak zorunda kalmasaymış ve filmini tamamlayabilseymiş. Ne diyelim, kısmet 2021 yılınaymış. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.